Tesettür Seferberliği Platformu olarak yaklaşık 1,5-2 aylık süreç zaman zarfında biraz da Memur Sen'in bu sivil itaatsizlik eylemlerini baz alarak, göz önünde bulundurarak acaba gerçekten Türkiye'de tesettür problemiyle alakalı meseleler, hassasiyetler gözetilir de bu konu tamamıyla temelden çözülür mü diye beklerken maalesef hala bir takım olursuzluk ve olumsuzluklarla karşılaşmaktayız. En son mesela İçişleri Bakanlığı tarafından yayınlanan o yaz genelgesi gerçekten iç karartıcı bir durum. Yani anlayamıyoruz artık. Yani hükümetin bu konudaki tavrını çözemedik ve anlayamıyoruz. Yani bu iş çözülecek mi? Çözümden yanalar mı? Bu iş böyle bu şekilde çözümsüz bir şekilde devam edecek. Maalesef hükümet bu konuda sanki daha kafasındaki problemleri, meseleleri çözmüş değil. Gerçekten ümmeti Muhammed adına diyorum ki Allah affetsin onları, Allah affetsin onları. Bu iş bir an önce çözülmeli, çözüme kavuşturulmalı ve bu konuda bütün sivil toplum kuruluşları da inisiyatif almalı ta ki mesele çözümleninceye kadar. Yoksa sanki gözlemlediğimiz kadarıyla bu işler yine başka bir bahara, yine başka bir bahara, yine başka olaylar, başka meseleler, başka sorun ve sıkıntılar, dış iş derken maalesef tesettür konusu hep teferruat bir konu olarak, ikincil bir konu olarak arkada kalıyor. Biz artık Tesettür Seferberliği Platformu ve diğer platform ki bu tesettür gerçekten birliği platformu kardeşlerimizle birlikte ki bu MİNHAP'tır, İNHAP'tır, Hak Özdür ve yine TESÇA'dır. Bunlarla bu meselenin artık çözüme kavuşması noktasında sesimizi inşallah hep yükselteceğiz ve yükseltmeye devam edeceğiz ta ki mesele konu çözülünceye kadar.